Ya Songül aşkım Allah aşkına bak son kez söylüyorum. Lütfen gel vazgeç şu işten ya. Hamile haline bulaşık yıkamak nedir ya?
Güney yine mi aynı mevzu? Sana çalışacağım diyorum. Bu işte çalışmak istiyorum ya. Konu kapanmıştır. Bu işi alacağım ben. Yürü.
Sen öyle san.
Bir şey mi söyledin?
Yo şey dedim. Oyuncak. Oyuncaklara baksana. Çok güzel oyuncaklar var. Hadi gel kızımız için bir oyuncak alalım hadi.
Ya Güney, daha sonra alırız. Bak geç kalacağım diyorum. Ne oyuncağı?
Ya ne olacak 5 dakika geç kalsak bir şey olmaz. Hadi gel bak çok güzel oyuncaklar var hadi.
Ay sen ne kadar tatlış bir şeysin ya. Kaç aylık bu?
13 aylık.
Ay çok tatlı değil mi Güney ya?
Çok tatlı. İşte aradığım fırsat. Maşallah ya. Oo. Songül. Sen ufaklığı seve dur ben hemen bir markete gidip geliyorum tamam?
Güney hadi geç kalmam, acelemiz var.
Tamam tamam.
İsmi ne acaba?
İsmi Helen.
Ay Helen çok tatlısın sen. Maşallah çok tatlı.
Kimsin sen kardeşim? Niye anlatıyorsun bana bunları?
Allah Allah o kadar şey anlattım hala kim olduğuma mı takılıyorsun abi sen? İyiliğin için söylüyorum seni bak biraz sonra buraya iş görüşmesine gelecek olan kızı sakın işe alma. Vallahi senin için söylüyorum. Yani çok sakardır. Gerçekten çok sakardır. Kırılmadık bardak, tabak, çanak bırakmaz. Paso zararı uğratır seni söyleyeyim sana.
Allah Allah, çattık ya. Sana ne kardeşim? Maaşından keseriz. Ne yapalım yani?
Tamam peki haklısın. Kırılan tabak, bardak, çanak maaştan kesilir. Peki kaybettiğin müşterilerin hesabını kim verecek? Yani bu kız sadece sakar olsa iyi, aynı zamanda hayatında görebileceğin en sinirli insandır. Gerçekten sinirlidir, atarlıdır yani. Müşterilerle kavga eder durur.
Of ya, neredesin Güney? Tamam, görüşmeme geç kalacağım. Of. Of ya, bekleyemeyeceğim.
Peki, tamam. Atarına katlandın, sakarlığına katlandın. Bunlarla bitse iyi. Bu kız aynı zamanda nasıl desem pistir biraz. Biraz dediğime bakma, bayağı pistir. Yani bayağı hijyen mijyen hak getire. Bak o uf saçları geldi aklıma yağlı yağlı. Yemin ediyorum bak bir denetim olsun. Anında mühürlerler dükkanını. Direkt kapatırlar.
Hala bütün bunlara rağmen, bütün bu söylediklerime rağmen yok ben bu kızı işe alacağım diyorsan zaten benim söyleyebileceğim başka bir şey yok abi.
Ya eşek Güney.
Songül, sen ne zaman geldin ya?
Az önce geldin. Ne yapıyorsun burada ya? İşe almasınlar diye beni mi kötülüyorsun? Abicim bak bu adam benim kocam. Çalışmamı istemediği için böyle yapıyor. Lütfen söylediklerinden etkilenme çünkü hepsi yalan.
Evet, çalışmasını istemiyorum. Evet kocasıyım ama sor bir neden çalışmasını istemiyorum. Çünkü benim karım hamile. Hamile hamile çalışmasını istemiyorum bu yüzden.
Ya Güneyciğim ne alakası var? Ne alakası var ya? Abicim evet hamileyim ama hiç merak etme. Yani çalışmamı hiçbir şekilde etkilemez, anlıyor musun? Vallahi bak çok iyi çalışırım ben.
Kızım yanlış anlama beni. Bizim iş hamile birisi için çok ağır. Olmaz yani, kusura bakma.
Almıyorsun yani işe. Vaktini aldık, kusura bakma abi. Çok doğru bir karar verdin. Hiç pişman olmayacaksın. En yakın zamanda müşterin olarak da sık sık ziyaretine geleceğiz. Oh be. Tüh be. Bak görüyor musun? Olmadı.
Ya bir de seviniyorsun ya. Yürü dışarıda konuşacağız sen. Yürü.
İnsanların içinde bak yapma şöyle şey.
Söylediklerin neydi ha? Ne o söyledikleri? Yürü.
Ne dedim ya? Allah Allah.
Yürü neler söyledin hakkımda yürü. Bana bak. Madem kafede çalışmamı istemiyorsun o zaman tekstile geri dönüyorum.
Anlamadım. Tekstile. Saçmalama kızım, o buradan da kötü. Ne yapacağım bu haline sabahtan akşama kadar ayakta ütü mü yapacaksın?
Ya öyle değil oğlum ya. Bu evden yapabileceğim bir iş. Bizim tekstilde bir kız vardı, o anlatmıştı. Şimdi fabrikadan boncuk alıyor musun, evde işliyor musun? Onu yaparım ben de canım, boş durmak istemiyorum.
Ama evde çalışacaksın yani. Olur canım. Evden olur. Güzelmiş o. Evden boncuk işlesen gene. Hem ben de senin yanında dururum. Ne bileyim çay falan yaparım sana. Arkana yastık koyarım. Hem güzel kızımız da rahat eder. Güzel güzel, bu hoşuma gitti benim.
<laughs> Ay Güney ya. Ben sana ne yapacağım?
Seveceksin beni. Ne yapacaksın başka? Seveceksin.
<laughs> Yürü hadi yürü eşek.
Sevdim bu fikri bak. Boncuk güzel.